Beşinci meslek, marufe ve meşhure olan havarık-ı zahire ve mucizat-ı mahsusedir. Siyer ve tarihin kitapları onlar ile meşhundur. Ulema-i kiram, cezahumullahu hayran, hakkıyla tefsir ve tedvin etmişlerdir. Malumun talimi lazım gelmemek için biz tafsilinden kat-ı nazar ettik. İşaret, şu havarık-ı zahirenin her bir ferdi, eğer çendan mütevatir değildir, mutlaka cinsleri, belki çok envaı, katiyen ve yakinen mütevatiri bilmanadır. O havarık birkaç nevi üzerindedir. İşte bir nev'i irhasat-ı mütenevviadır. Güya o asır peygamberden aleyhissalatu vesselam istifade ve istifaza ederek keramet sahibi olduğundan kalbi hassasından hissi kablel vuku'a binaen irhasatla fahri alemin geleceğini ihbar etmiştir. Bir nev'i dahi gaybtan olan ihbarat-ı kesiresidir. Güya tayyar olan ruhu mücerredi, zaman ve mekanı muayyenin kayıtlarını kırmış ve hududu maziye ve müstakbeleyi çiğnemiş, her tarafını görerek bize söylemiş ve göstermiştir. Bir kısmı dahi tahaddi vaktinde izhar olunan havarık-ı hissiyedir. Bine karip tadat olunmuştur. Demek söylediğimiz gibi her bir ferdi ahadi de olursa mecmuu mütevatiri bilmanadır. Birisi mübarek olan parmaklarından suyun nebeanıdır. Güya madeni sehavet olan yedi mübarekesinden maye-i hayat olan suyun nebeanıyla menba-ı hidayet olan lisanından maye-i ervah olan zülal-i hidayetin feveranını hissen tasvir ediyor. Biri de tekellüm-ü şecer ve hacer ve hayvandır. Güya hidayetindeki hayat-ı maneviye, cemadat ve hayvanata dahi sirayet ederek nutka getirmiştir. Biri de inşikak-ı kamerdir.
Güya kalbi sema hükmünde olan kamer, mübarek olan kalbiyle inşikakta bir münasebet peyda etmek için sine-i safu berrakını mübarek parmağın işaretiyle iştiyakan şakku çak etmiştir. Tembih, inşikak-ı kamer mütevatiri bil manadır. Venşakkal kamer olan ayet-i kerime ile sabittir. Zira hatta Kur'an'ı inkar eden dahi bu ayetin manasına ilişmemiştir. Hem de ihtimal vermeye şayan olmayan bir tevil-i zayıften başka tevil ve tahvil edilmemiştir. Vehim ve tembih. İnşikak hem ani hem gece hem vakti gaflet hem şu zaman gibi asumana adem-i tarassud hem vücudu sahab hem ihtilaf-ı metali cihetiyle bütün alemin görmeleri lazım gelmez ve lazım değildir. Hem de hem matla olanlarda sabittir ki görülmüştür. Birisi ve en birincisi ve en kübrası olan Kur'an-ı Mübin'dir. İşte sabıkan bir nebzesine ima olunan yedi cihetle icazı müberhendir. İlâ ahirihi. Sair mucizatı kütüb-ü mutebereye havale ediyorum. Hatime, ey benim kelamımı mütalaa eden zevat! Geniş bir fikir ile ve müteyakkız bir nazar ile ve muvazeneli bir basiretle mecmuu kelamımı yani mesaliki hamseyi muhit bir daire veya müstedir bir sur gibi nazara alınız. Muhammed aleyhissalatü vesselam'ın nübüvvetine merkez gibi temaşa ediniz. Veyahut sultanın etrafına halka tutmuş olan asakiri müteavinenin nazarıyla bakınız. Ta ki bir taraftan hücum eden evhamı, mütecavibe ve müteavine olan cevanibi saire def edebilsin. İşte şu halde Japonların suali olan meddelilul vadah ala vücudil ilahillezî ted'ûnena ileyhiye karşı derim, işte Muhammed aleyhissalatu vesselam. Maşallah, güzel bir cevap. Rus'u mağlup eden Japon'un başkumandanı, Meşihat-ı İslamiye'den bu suali sormuş. Eski Said bu makamı salisle cevap vermiş. İşaret ve irşat ve tembih.
Vakta kainat tarafından, hükümeti hilkat canibinden, mustantık ve sail sıfatıyla gönderilen fenni hikmet, istikbale teveccüh eden nev-i beşerin talialarına rast gelmiş, birden fenni hikmet şöyle bir takım sualleri irad etmiş ki, ey insan evlatları, nereden geliyorsunuz? Kimin emriyle? Ne edeceksiniz? Nereye gideceksiniz? Mebdeiniz nereden ve müntehanız nereyedir? O vakit nev-i beşerin hatip ve mürşid ve reisi olan Muhammed aleyhissalatu vesselam ayağa kalkarak hükümet-i hilkat canibinden gelen fenni hikmete şöyle cevap vermiştir ki, ey mustantık efendi, biz maaşir-i mevcudat, Sultan-ı Ezel'in emriyle, kudret-i ilahiyenin dairesinden memuriyet sıfatıyla gelmişiz. Şu hulle-i vücudu bize giydirerek ve şu sermaye-i saadet olan istidadatı veren, cemi evsaf-ı kemaliye ile muttasıf ve vacib-ül vücud olan hakimi ezeldir. Biz meaşir-i beşer dahi, şimdi saadet-i ebediyenin esbabını tedarik etmekle meşgulüz. Sonra birden ebede müteveccihen, şehristanı ebedül abad olan haşr-i cismaniye gideceğiz. İşte ey hikmet, halt etme ve safsata yapma. Gördüğün ve işittiğin gibi söyle.